Yetim doğmuştu anadan, Habibim dedi Yaradan. Geldi nurlu bir dünyadan, Allahın Habibi Nebi. Geldi nurlu bir dünyadan, Allahın Habibi Nebi. Salatullah selamullah aleyke ya Resulallah. Cana can derdime derman, Can Muhammed Habibullah. Cana can derdime derman, Can Muhammed Habibullah. Amine Hatun annesi, nur içinde nur halesi, sekiz cennetin müjdesi, Allahın Habibi Nebi. Sekiz cennetin müjdesi, Allahın Habibi Nebi. Salatullah selamullah aleyke ya Resulallah. Cana can derdime derman, Can Muhammed Habibullah. Cana can derdime derman, Can Muhammed Habibullah. Cebrail indi Hira'ya, oku dedi Mustafa'ya. Hak Resul oldu Mevla'ya, Allahın Habibi Nebi. Hak Resul oldu Mevla'ya, Allahın Habibi Nebi. Salatullah selamullah aleyke ya Resulallah. Cana can derdime derman, Can Muhammed Habibullah. Cana can derdime derman, Can Muhammed Habibullah. Peygamber oldu ümmete, doyulmuyor Can Ahmet'e. Can feda Nur Muhammed'e, Allahın Habibi Nebi. Can feda Nur Muhammed'e, Allahın Habibi Nebi. Salatullah selamullah Aleyke ya Resulallah. Cana can derdime derman, Can Muhammed Habibullah. Cana can derdime derman, Can Muhammed Habibullah.